Vereceksin. Elini cebine. Bu köyün insanları, ben bu köyde doğdum. Ömrümü tüketmek istiyorum. İnsanca yaşasınlar. İnsanlık neymiş öğrensinler. Birbirine yardımı öğrensinler.
Köyün ihtiyaçları giderilsin.
Ömrüm bunun için tüketeceğim ve bu köyün yollarını da asfalt yaptırmak için uğraşacağım. Paket taş. Ama başkan geliyor İstanbul'dan, çocuklar geliyor İstanbul'dan, tondan para harcıyor. Gelip de yardım ediyor, teşekkür ederek demiyorlar bile bu köylüler ya arkadaş. Çok ayıp oluyor. Utanıyorum yani.
İnşallah olacak.
Yani yaptıklarımdan da utanıyorum.
Olacak, Şenyurtlar birlik beraberliği çok sever, önde tutar kesinlikle.
He, ha. Tabii, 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 tabii.
Bu öndedir.
Tabii.
Bunu unutulmaz, yaşanır.
Ya ben, hayır ben 50 milyar verirsem sen de 100 lira ver kardeş ya.
İnşallah olacak, hepsi olacak.
He, çocuklar masraf.
Şenyurtlar bizdendir. Sayın Başkanım evet, ağam gerçekten vermek de olur dedi. Siz de çalışmak da olur, dernek çalışırsa olur.
Evet.
Neler söylersiniz?
Vallahi Allah razı olsun. Ben köyümün hepsine şey olarak minnettarım köylülerimin hepsine de. Ben köyümü zaten sevmesem böyle bir zahmetli bir işle kesinlikle uğraşamaz. Bunu zaten çalışanlar bilen arkadaşlarım hepsi de bilir. Çok zahmetli, çok uğraşlı bir şey. Bu maddi, manevi olarak yani maddi olarak karşılanacak bir şey değil zaten.